Herkese tekrar merhaba. Bugün beraber Chanel markasından Bleu de Chanel isimli parfümünü inceliyor olacağız. Elimdeki Eau de Parfum edisyonu, o yüzden ondan bahsediyor olacağız tabii ki de. Şimdi videoya başlamadan önce şöyle bir altyazı geçmek istiyorum. Ön bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Bir erkek karşı cinsten eğer iltifat almak istiyorsa yapması gereken çok basit bir şey var. Maskülen kokması gerekiyor. Şimdi ben bir kadınım. Birçok farklı kadın tanıyorum. Farklı yaşlardan, farklı hayat e, tarzlarına sahip insanlar tanıyorum. Ve hepsinin ortak bir özelliği var aslında. Genel olarak biz maskülen parfümlere daha çok yöneliyoruz bir erkek üzerinde koklamak için. Demiyorum ki bu maskülenlik Hugo Boss'un Barreled Elixir'i veya Barreled Absolute'u gibi olacak ya da Tobacco Vanille gibi olacak. Ama e, mesela temiz parfümlere baktığımızda Louis Vuitton Imagination kadınlardan o kadar da iltifat alan, alabilecek bir parfüm değil. Çünkü oldukça unisex bir koku. Bir kadının da kendi üzerine taşıyabileceği bir koku. Fazla temiz demek istemiyorum ama fazla unisex bir koku. Onun yerine mesela temiz kokulardan Bleu de Chanel neden kadınlar tarafından çok seviliyor? Neden bir klasik haline geldi? Çünkü maskülen kokuyor. Yani bir iltifat almak istiyorsanız eğer karşı cinsten Bleu de Chanel'e çok rahat yönelebilirsiniz. Zaten genel olarak Chanel D N A'sına yönelebilirsiniz. Prive koleksiyondan bahsetmiyorum ama genel anlamda Chanel'in e, gri şişeli olanı da vardı. Allure. Ona da yönelebilirsiniz veya buna da Bleu de Chanel'e de yönelebilirsiniz diyelim. Ee, bu arada Imagination iltifat almaz demiyorum. Karşı cins sizi çok seviyorsa parfümünüze iltifat edecektir. Biraz hani hafif hafif sorduysanız parfümüm nasıl diye. Güzel diyecektir. Ama yüz kadının doksan beşi çok rahat hani Bleu de Chanel mi Imagination mu diye sorduğunuzda Bleu de Chanel diyecektir. Bunu çok özgüvenli bir şekilde söylüyorum size. Peki kokunun kendisinden bahsedecek olursak aslında Chanel D N A'sını çok yansıtan bir parfüm. Prive koleksiyonundan bahsetmiyorum. Daha hani böyle Sephora'larda satılanlarından bahsediyorum. Bunun dışında çok zamansız, çok klasik bir koku. Yani on altı yaşındaki bir erkek de kullanabilir, altmış yaşındaki bir erkek de kullanabilir. İkisinde de sırıtmayacak bir parfüm. Mevsim olarak yine zaman, mevsimsiz, yani kışın bile sıkarsınız, yazın bile sıkarsınız. Ama ben erkek olsam daha çok yazın böyle çok sıcaklarda sıkardım herhalde bu parfümü. Bunun dışında yine günlük bir parfüm, imza parfümü çok rahat olacak bir parfüm. Yani tek parfümüm olsun, ben onunla geçineyim diyorsanız Bleu de Chanel'e yönelebilirsiniz. Bunun dışında kokunun kendisinden birazcık bahsedecek olursak notaları burada görüyorsunuz ama çok hani gördüğünüz üzere fazla nota var. Hepsinin üzerinden geçemeyiz. Genel anlamda narenciye içeren, böyle çok doğal kokuyor diyemem. Biraz sentetiklik taşıyor, o aldehiti hissediyorsunuz yani. Ama dediğim gibi narenciyeli, açılışta nanenin çok güzel hafif hafif bir geldiği, zencefilin, kavunun yine hissedildiği çok hoş bir temiz parfüm yaratılmış aslında. Amber bazlı.
Dediğim gibi bu, erkek, bu parfüm nasıl bir erkeğe yakıştırırım? Biraz daha açık giyim, açık renkli giyimler yakışacaktır. Mesela beyaz tişört tabii benim aklıma ilk gelen erkek parfümü Bleu de Chanel olabilir. Bunun dışında işte böyle yaz tatilinde çok rahat yine kullanılacak bir parfüm. Açık renkler gidecektir. Mavi, beyaz renklere çok rahat olacaktır bence. Dediğim gibi yaşsız bir parfüm, mesleksiz bir parfüm, statüsüz bir parfüm, zamansız bir parfüm. Yani bu elli sene sonra da bence kullanılacak bir parfüm Bleu de Chanel. Artık klasiklerden olmuş bir parfüm. Ve tekrar söylüyorum, eğer iltifat almak istiyorsanız Bleu de Chanel'e çok rahat yönelebilirsiniz. Ya mesela biraz daha hani bundan bahsedeyim isterseniz de mesela Gris Charnel ve Gris Charnel Extrait mi daha fazla iltifat alır? Gris Charnel Extrait daha fazla iltifat alır. Çünkü daha maskülen kokuyor, daha sert kokuyor. Ama demiyorum ki işte bu sertlik ile de Tobacco Vanille sertliğinde olacak Tom Ford'un. Hayır, öyle bir şey yok. Ama demeye çalıştığım şey bu. Genel anlamda parfümlerinizi seçerken eğer karşı cinsten iltifat almak hedefinizse daha maskülen parfümlere yönelebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve tekrar söylüyorum. Bir erkeğin kendi üzerinde parfüm beğenmesi veya bir erkeğin başka bir erkek üzerinde bir parfüm beğenmesiyle kadının karşı cinste parfüm beğenmesi bir olmuyor. Ee, bunu belirtmek istedim. Bu video da bu şekildeydi. Merak ettiğiniz farklı bir parfüm varsa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun da videosunu çekeriz diyelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın, parfümle kalın.